Canlarım bugün de yine bu serimize başladığımız serimize Demir Ligi'nde Bucky oynadık. Bucky ile Şerif karışık. Çok güzel bir video oldu. Şöyle söyleyeyim size. 15 killim vardı. 3'ü de ace'ti. Yani 3 tane ace, 15 kill falan. Güzel bir video. Kaçırmayın. Öpüyorum. İyi seyirler. Bay bay. Like atmayı unutma.
Radiant'ta sadece.
Reloading.
Ha. En fazla bir tane olur.
Got one.
Ne hal? Ne hal?
Nightmare's over.
Ale.
Grenade.
Aha.
Satchel out.
One enemy remaining.
Four.
Spike down B.
Spike
A.
for you.
<laughs>
Oha. Oha.
Yakala!
Satchel out.
Abim, I'm watching stream.
Grenade. Bomb buddy out. Eliminate. Reloading. Spike spotted.
Spike down B.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Last player standing.
Oğlum ne yapalım?
Spike down B.
Where are you? Still waiting. Mark one.
Right, right, behind.
Ay.
<laughs> Bro behind. <laughs> Dayı o da bıçak atmaya çalışıyor ya.
Hani Reis bize attıysa
That's how we do it.
<laughs> Dayı Elo'ya bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim biz boşuna rank kasıyoruz ya.
çok eğlenceli oluyor.
Hayır boşuna diyorum kendimizi sinir ediyoruz oradaki adamlarla. <laughs>
Aynen ya. Ya kardeşim salın beni ya.
Bak dayı bıçak atıyor adam.
<laughs>
Grenade! Reloading. Too slow. My ult's ready.
Aha. Oğlum bomba ne yapıyor?
Reloading. Here comes the
Bomba bir yerde var.
Enemy remaining.
Oğlum.
<laughs>
Lan oğlum iki orada ne yapıyor? Adamın o tane ikili var, iki tane ace atmış amına koyayım.
Ya dayıcım gözünüzü seveyim yapmayın ya.
Ya of.
I'll find you.
Aynen aynen.
Ananı sikeyim, timing'e bak ya. Tüh.
Grenade! Bomb buddy out. Satchel out. Satchel out. Yeah? Out. You will not kill my ally.
One enemy remaining.
<laughs> Gürkan.
Abi.
Oğlum yeter lan.
3 oldu.
Mami Zupabus.
Yemin et.
Maçı.
Nasıl yemin et? Öyle bir şey mi var? Yap.
Abi yemin etme, yemin etme, yemin etme.
Kardeşim hayır.
<laughs>
Mami 15 kilim var, 3 tane ace. Nasıl oluyor?
Ah, hiç sorma dayı ya.
Gayet diyor Silva 2. <laughs> Mami Zubabus'u yaptın kardeşim. 2 kill de üstüne yaptın. Ölsen de kabrime gelme istemem. İstemem.
Grenade! Here comes the party!
Hadi kardeş. Haydi kardeş.
Satchel out.
Haydi kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş.
Ah be.
Ah be.
One enemy remaining.
Ah be. Sıktın ha.
Aynen aynen.
Vallahi arkalarından bakma. O sova bakmasaydı vururdu bence. 2-3 tane daha.
Bir de Sage 114 vurdu dayı direkt.
Ya yapma.
I know what must be done.
Ya vuruyor ya.
Uf.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Find me.
Rally seçti.
Grenade! Return to dust.
Güzel ne?
Yalana bak Gürkan.
Oğlum adamın yani adam nerede sen nereye sıktın?
One enemy remaining.
Satchel out.
Seçil yok. Güzel. Allah belanı versin, aynısı geçen bana oldu.
Bigger they are, the harder they fall.
Lan yok, ben omuna çarptım dayı. Omuna çarptım, yükseldim.
Dayı vandal alsaydın bize atardın.
Ben oraya ne çarptırdım ama biliyor musun? Nade.
Ha.
Nade'i çok çarptırdım oraya içeriye atacağım derken.
Onu nasıl başardın? Onu nasıl başardın?
Ya hiç sorma dayı, yukarısı bile alçak gibi gözüküyor. Yüksek gibi gözüküyordu ama alçak.
Vay yavşak.
Vay alçak vay.
Can abi sen ne oynayacaksın şimdi?
<laughs>
Yok.
Hayır, Clove can çekiyor ya. Güzel olur. Ya da Reyna alırım. Ama yani ben de şey Clove oynamam.
Aynen Reyna
There.
Vandal mandal oynamam. Herif Bucky oynarım ben.
Satchel out. Satchel out.
5 saniye.
See ya!
Oh. Grenade!
One enemy remaining.
Three for me. My ult's ready.
Oy.
Last player standing.
Okay, done.
Bro.
Gürkan.
Abi.
Efendim?
Takım da dayı bana şey yapıyor. Sage slow blow atıyor dayı.
Dayı neden yapacağım ya?
Beni sikecekler amına koyayım.
Oğlum free win alıyorsunuz, free win alıyorsunuz.
Forward.
Dönder.
Ha ne istiyorsun sen?
Troll gelse daha mı iyi amına koyayım?
Ha.
Bunlara ne lazım biliyor musun dayı?
Ha at. Ha.
Bu eloda Pearl lazım.
Amına kodumun çocuğu.
Bak.
Açma. Açma ananı sikerim açma. Aç.
Bomb buddy out.
<laughs> Bak ne yapıyorlar bana dayı. Hop eyvallah. Bunun üstüne güzel bir ulti gider.
Oho.
Ananı sikeyim be. Dayı eğildiği için mermiler herhalde tam gitmedi ya.
Ah G O H S
Mami bence bu oyun sürecek, bunlar FF vermez. Ben gideyim bir kafa yapayım, kömür koyayım.
Bak.
Geliyorum.
İsmi ne abi?
Ya salmayın işte amına koyayım ya.
Bittiğinde söyle, ben telefondayım.
Last player standing.
Bunlar da şey oldu başımıza amına koyayım. Hak hukuk bekçisi oldu bunlar da. Takıma troll gelseler küfür ederler amına koyayım.
Bomb buddy out. Grenade! Bring them down.
Dönmeyecek misiniz oğlum?
30 seconds left.
Satchel out.
One enemy remaining. Spike down A.
Grenade! Quiet as a mouse.
Come guys, go surrender, okay? I can do this. Let's go. Go surrender.
Shut up. Shut up, shut up, shut up.
Okay? Go surrender bro. Let's go.
Satchel out. Nightmare's over. Grenade!
Ouch. You will not kill my ally.
Last player.
Ah be Gürkan.
Bir ace mi atıyordun?
Aynen. Ace attım.
Switching sides.
6.'yı vurmam lazımdı.
32 mi?
Aynen Sage kaldırdı da.
32 ilk yarıda.
<laughs> GG guys, thanks for game. <laughs> Biraz sinir olsunlar dedim. Tam gider ayak. Bunu duydular biliyor musun hepsi? Hepsi böyle zorla duydular yani. <laughs> Ay ay.